Mahoni Oyunda oyun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Clash Royale ile karşınızdayım. Bugün farklılık yapmak istedim. Yani en son yolladığım videoya bakmayın lütfen. Kusuruma bakmayın. Ben bazen kanalımızın durumu izlenmeleri düşüyor diye üzülüyorum. Çünkü yaptığım emekler boşuna gitmesin. Gidince üzülüyorum. Sizin izlemediğinizi fark ediyorum. Ondan çok üzülüyorum. Normal kanalı bırakmak istemiyorum. Ama sonuçta kanal devam edecek. Videolar gelmeye devam edecek. Elimden geldiği kadarıyla devam edeceğim arkadaşlar. En kısa sürede de ekipmanlarımı geliştireceğim diyorum. Lafımızı uzatmayalım. Yeni neydi? Allah. Heh. Royale Taktikleri diye bir oyun modu gelmiş arkadaşlar. Onu oynayacağız şimdi. Şöyle ayarlayalım. Evet arkadaşlar. Oyunumuza geçmeden önce daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı ve hype atmayı unutmayın. Sağ üst kısımda bulunan i kartından GAMER MEK YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. En sonki videosunu da bırakacağım. İzleyebilirsiniz. Instagram ve TikTok hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Oraya da her gün videolar paylaşıyorum, bakabilirsiniz. Ve oyunumuz başlasın ve intromuz gelsin. Evet, intromuz geldiğine göre oyunumuza başlayalım. Evet. Şöyle biraz aşağı çekeyim de. Heh. Şöyle yapalım. Tamam. Ha, tamam, sıra bendeymiş. Niye alayım? Şöyle elektro büyücüyü alayım ben. Yani Clash Mini'den gelme bir oyun modu. Clash Royale'e entegre etmişler. Yani bunun geleli bayağı bir oldu ama ben şimdi çekiyorum onun videosunu. Hayda. Kaybettik ya. Şöyle şey alalım. Ne diyorlardı buna? İskelet Kral mıydı? Öyle bir şeydi bunun adı ya. Adını unuttum. Heh. Şimdi okçu aldık hadi. Hadi bir barbar alalım. Tamam. Böyle bir şekilde kazanırız diye tahmin ediyorum. Evet. İkinci tur başladı. Evet hadi. İnşallah kazanırız. Hayda. Tüh, bunları kaybettik ya. Kötü oldu.
Galiba ilk turda biz gideceğiz arkadaşlar. <laughs> Orası kesin. Ne işte. Allah. Yanlış şeyler aldım. Şöyle geliştir bari okçuyu. Şu iskelet ejderhaları da geliştirelim. Bilmiyorum. Muhtemelen bu tur kaybedeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Oo. Bilmiyorum artık neler olacak. Oo, bu kaybettik. Kaybettik. Vurdular da vurdular. Şu mega şövalyeyi alayım. Belki işimize görür. Şöyle barbarı geliştir. Şunu geliştir. İsmini bilmiyorum bunun. Şöyle şunu al. Şunu değiştir. Şu elektro büyücüyle şeyi değiştirdim. Barbarı değiştirdim. Tamam, böyle kalsın. Belki böyle bir şekilde almaya çalışırız diye düşünüyorum. İnşallah. Karşı tarafta Aydut, iskelet ejderhası, goblin, mızraklı ve büyücüler var. Biri elektro, biri normal olmak üzere. Bir tane büyücüsü var ama evet, bu maçı aldık. En azından kaybetmedik. Bilmiyorum artık kaybeder miyiz artık, kaybedemez miyiz? Orasını bu tur belirleyecek. Şimdi ne alabiliriz? Şu prenses işimizi görür. Bir şey almaya gerek yok. Şu elektro büyücüyü sat. Pekka'yı al. Pekka'yı okçunun yerine değiştireceğim. En azından kuvvetlensin adamlarımız. Kartlarımız. Bakalım ne olacak. Evet. Tamam aldık biz bunu. Galiba. Oo, aldık aldık. Havada karada aldık. Aaron gitti. Kaybetti. Bir Grey Cat ve Penguina kaldı. Hatta Grey Cat de gitti. Sadece Penguina ile ben kaldık. Teke tek. Şimdi ne yapabiliriz? Şunu aldım. Bunu barbarla değiştireceğim. Şöyle şunları sat. Şunu yükselt. Şunu sat. Mega şövalye yükselt. Şunu da sat. Dev iskeleti yükselttim. Hatta Pekka'yı da yükselttim. Tamam. Pek bir şey değiştirmeyi düşünmüyorum. Böyle de alacağım.
Bakalım neler olacak. Hadi. Hadi. Hadi alırsınız. Hadi adamın sadece okçular, prenses okçu kaldı. Oo, kazandım. Kazandım. Vallahi billahi kazandım. Normal tahmin etmiyordum ben kazanacağımı. Şimdi şöyle alalım, belki yükseltmeler gelir. Şunu yükselt. Bunu sat. Bir daha al. Sat. Yok, yükseltme gelmedi bu sefer. Tamam, idare ederiz artık. Evet, oyunumuz başlasın. Son 10 saniye kaldı. Evet. Oyunumuz başlıyor. Ne yaptı la? İskelet kralı yükseltti galiba. Ya da ismi başka bir şey de olabilir. Hadi. Hadi. Kaybetmeyin hadi. Evet. Sadece okçuyla prenses kaldı. Ve yine kazandık arkadaşlar. Bu son tur. Her şey bu turda belli olacak. Şimdi ne yapabiliriz? Şunları al. Şunu al. Yükseltecek bir şey yok. Sat. Şunu al. Sat. Sat. Böyle devam edeceğiz. Hatta ben videoyu durdurayım. Süre dolduğunda video devam etsin. Evet arkadaşlar. Oyunumuz başlıyor. Son tur bu. Her şey bu turda belli olacak. Evet. Oo. Bakalım neler olacak. Prens gitti. Mega Şövalye de gitti. Aşimi Pekka da gitti. Mızraklı Goblin'le Okçu da gitti. Son Prenses kaldı. Ve maç bizimdir. İlk derdi kaybettik ama sonradan düzeldik. Bir şekilde kazandık. Ve bize 2000 altın, 10 taç ve bir tane kutu verdi. Şöyle açalım. 3 yıldız oldu. 300 yarasa verdi. Şöyle açalım para sandığımızı. Kaç vermiş? 5382. Bizde 162.794 altınımız olmuş. Tam söylemiyorum, kusura bakmayın. Ve son maçımızı da atalım hızlı bir şekilde. Evet. Neyle başlayalım? Cellat'ı aldım. Ha, zaten şövalye vermiş bize ilk de. Dur şu şövalyeyi sat. Onun yerine mızraklı goblin al. İnşallah doğru bir karar vermişimdir.
Hadi. Tamam. Haydut'u gitti. Goblin de gitti. İlk turda aldık. Kaybetmedik. Bakalım. Şimdi ikinci tur ne olacak? Dit karta kadar oynayacağız. Kusura bakmayın yine söyleyemedim. Neydi lan o? Didi karta karşı oynayacağız. Diğer takımda L ile Rusça kullanıcı kendi aralarında kapışacaklar. Biz kendi aramızda kapışacağız. Şimdi bende Dart Goblin'i, Mızraklı Goblin ve Cellat var. Karşı tarafta Mızraklı Goblin gitti. Bu kişinin adını bilmiyorum karakterin. İskelet yarasa var. Ne yarasası be? Ejderha vardı ama ona rağmen kazanmış olduk bu turu da. Hemen hızlı bir şekilde 3. tura geçiyoruz. Bu turda ne alabilirim? Soru işareti verdi. Oo tamam. Goblin'i yükseltmiş olduk. Şöyle prenses alacağım. Yedek olarak okçu dursun. Ne olur ne olmaz. Belki lazım olur. Evet. Oyunumuz başlıyor. Rusça kişiye karşı oynayacağız. Didi kartla L kendi aralarında kapışacaklar. O Aydut, Walker, Cellat, Mızraklı Goblin'i var. Ama ona rağmen biz kazanacak gibiyiz. Bakalım. Yo. Biz kaybettik. Olsun. Olsun, belki kazanırız arkadaşlar. Daha yeni çünkü kaybedeceğimize yakın iki canımız vardı. Ona rağmen kazandık yani. Ben tahmin etmiyordum kazanacağımı. Şöyle cadı alalım. Şunu sat. Ne alabiliriz? Goblin al. Hatta Goblin'i sat. Hadi be. Şeyi yükseltecektim. Cadıyı yükseltecektim. Yükseltemiyor. Cadı yükseltseydim iyi olacaktı ya. Oo. Hadi. Hadi be. Tüh. Bu tur kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Benim düzgün bir şekilde adam etmem lazım bunu. Burayı. Şöyle iskelet kralı aldım. Şunu sat. Şunu da sat. Onun yerlerine şunu al. Şunu yükselt. Şunu al. Şu cadıyı sat. Onun yerine şu hayaleti al. Adını bilmiyorum. Hayalet savaşçıydı galiba. Keşke o... Şimdi bu karakterin adını bilmiyorum. Bilsem Altın Şövalye'nin yerine değiştirseymişim bu Elektro DB. Bakalım ne olacak.
O sefer alacağız galiba. Evet bu sefer aldık. Çok iyi oldu. Bu sefer kaybetmedik. Hemen hızlı şekilde geçsin bu maçta. 6. tura geldik. Hemen değiştirdim. Şunu sat. Onun yerine şöyle okçu kraliçeyi alalım. Bir ejder alalım. Şimdi bekleyelim. Ben süreyi 10 saniye ya da 5 saniye kala bekleteyim. Öyle video devam etsin. Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Bu arada L gitmiş. Sadece 3 kişi kaldık. Bakalım bu turda ne olacak? Oo, prens. 2 prenses ve bir Dart Goblin'i var. Ama ona rağmen kazanacağız gibi gözüküyor. Yo. Kaybettik. Kazanacağız gibi geldi bana ama kaybettik. Oo. Dur şimdi. Ne yapabiliriz? Okçu kraliçeyi Dart Goblin'in yerine değiştireceğim. Şu Dart Goblin'i sat. Şunu sat. Prensesi. Şu iskelet şöyle soru işaretini al. Aydut'u alacağım. Aydut'u neyle değiştirebilirim? Prenses yerine değiştireceğim. Yo. Prenses kalsın ya. Değiştirmeyeceğim onu. Şöyle bunlar dursun. Bakalım şimdi ne olacak. Evet, oyunumuz başladı. 7 kartla L'ye gitti. Sadece benle o Rusça isimli kişi kaldı. Bakalım neler olacak. Oo, beni aldı. Hiç tahmin etmiyordum kazanacağımı. Bu arada son tur olacak bu. Bu turda her şeyi belirlemem lazım. Bence böyle devam edeyim diyeceğim ama bakalım. Neymiş bunun adı? Elektro devi yükselttik. Şöyle Aydut'u sat. Şu Goblin'i de sat. Ne alabilirim? Pek bir şey al, şu Valkyrie'yi al. Şu Slasher'ı al. Zaten kullanmayacağım. Sat. Zaman geçsin diye şey yaptım. Evet, oyunumuz başladı. Evet. O cadı. Mızraklı goblin. Cellat. Elektro büyücü ve bu ne lan? Hayalet. Kraliyet hayaletini almış. Ama kaybettim gibi. Tüh, kaybettim. Ne yapalım arkadaşlar? Bu sefer ikinci olduk. Ne verdi bize? 2100 altın, bir kutu savaş ödülü olarak 9 tane de taç verdi. Şöyle açalım. 2 yıldız geldi ve iksir golemi 22 tane. Çok iyi.
Şöyle şuradan ödülümüzü alalım. 50 şövalye. Şuradan da ödülümüz varmış. Evet, açalım hemen. Gümüş sandığımızı, bir yıldızlık. 580 altın geldi oradan da. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı ve hype atmayı unutmayın. Bunlar kanalımız için çok ama çok önemli. Açıklama kısmına ve sağ üst kısmında olan link kartlarına bırakmış olduğum GAMER MEK YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. En son videosunu da bırakacağım. İzleyebilirsiniz. Açıklama kısmına Instagram ve TikTok hesaplarımızın linkini bırakacağım. Oradan daha videolarımızı izleyebilirsiniz. Oraya da videolar paylaşıyorum. Bakabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.